Biz paketi hazırlarken e, gençleri evlenmeye teşvik, uzun soluklu evliliklerini e, devam edenlere rol model, başarı hikayesi olarak gösterme ve bunu ödüllendirme.
Hı hı.
Kurduğumuz sistem bu. E, gençlerin evlenmesini teşvik edecek mali destekler. E, işte gençlerin evlenmesi için ne lazım? Beyaz eşya lazım. E, şu anda düğün lazım, nikah lazım, fotoğrafçı lazım. Biz bunların hepsini ücretsiz yapıyoruz.
Evet.
Paketin içerisinde. Maliyetleri azaltmamız lazım. Konut lazım. Konutta da Gazi Konut her altı ayda bir e, bin konut çıkarıyor. Bu sefer içine genç evlileri ilave ettik. Daha önce emekliler vardı, engelliler, şehit yakınları vardı.
Genç evli.
Şimdi genç evliler. Genç evliler eğer evlenmek istiyorsa şey yani evlen, evlenmek yeni ilk beş yılında mesela adam e, evlendi, e, ev sahibi olmak istiyor.
Yaş kriteri kaç? Aynen.
Gelip bizim bu kuramıza girebiliyor. Ona bir kontenjan ayırdık.
Güzel.
O kontenjanın içerisine genç evlileri de koyduk. Beraberinde bebek olacak. Bebeğin ne, bebeğe ne lazım? Bebek olmuyorsa tüp bebek desteği. Bebek olduğu zaman hoş geldin minik hemşerim. Anne karnındayken anneye süt, bebeğe can. Bebek prematüre doğmasın diye. Bebek biraz büyüyünce bebek kütüphanesi, biraz büyüyünce kreş desteği, biraz büyüyünce çocuk kütüphanesi, okul başlayınca çantaları. Ben okuyorum, Gaziantep okuyor, kütüphaneler, kitaplar, Gasmek kursları, bunların hepsi ücretsiz. Bu süreçte okulunu bitirdiğinde geldiği zaman staj programları, evliliği teşvik edecek şekilde evliliği kolaylaştıracak ve mutlu evliliklerde mesela şu anda kırk bir kere maşallah dedik. kırk bir kere maşallah, kırk bir yıllık evli karı koca.
Bir kere.
Daha önce ikisi de hiç Ümre'ye gitmemiş olacak. Bunları Ümre'ye gönderiyoruz. Şu an sekiz bine yakın başvuru var. Bir kurul oluşturduk. O kurul bu şartlara uyanları tek tek araştırıyor. İl müftümüz de dahil içerisinde. Ve şu anda biz e, bunlar uygun olanları noter huzurunda Aile Bakanımız geldiğinde iki kura çekecek. Bir genç evlilerin konut kurası, bir de e, kırk bir yıllık evlilerin ümre kurası. Böyle bir başlayan paketimiz var. İnşallah Cuma günü Aile Bakanımızla birlikte bunu daha detaylı bir şekilde sürprizlerini açıklayacağız.
Farklı sürprizler de olacak değil mi?
Evet, içerisi çok dolu.